Arkadaşlar, Semra ile Küçük Mutluluklar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beğeni ve abone olmayı unutmayınız. Ben pazardan kırmızı acı biber aldım. Onları bir güzel yıkadım. Saplarından ayırdım. Çürük yerlerinden ayırdım. Tabii bunu işlemi eldivenle yapınız. Ben şimdi mesela acı oldu <laughs> bildiğim halde eldivensiz yapıp ağzım burnum aylarca yanıyor. Aylarca, haftalarca yanıyor. Şimdi ben bunları robota atacağım. Robotta bir güzel çekeceğim. Bunlardan pul biber yapacağım. Bir tane de yarım kapya koydum içine. Bu da biraz acılığını alsın diye yaptım. Şimdi ben bunları robota atacağım. Robota çekeceğim. Sonra süzgece koyacağım. Süzgeçte suyunu süzdürüp güneşe sereceğim yağlı kağıt üzerine. Orada kurutacağım. Eğer kalın parçalar oluşursa, şu an güneş vurdu. Karanlık oldu. Eğer parçalar geniş olursa kuruyunca bir daha robottan çekeceğim. Bunları da sizle paylaşacağım. Evet, robotumuz için bir tane süngerli bir bez koyuyoruz. Çünkü çok gürültü yapıyor. İçine biberleri atıyorum şu an. Bunları bir güzel blend robottan çekeceğim. Yine eldiven kullanmayı unuttum. İnşallah fazla acı değillerdir. Birazını alayım. Evet, çok acıymış. Diğer yarısını da içine ekliyorum.
Evet, şimdi ben içini açtım. Bu arada gürültü yapmasın diye. Biraz karıştırıp, felaket acı şu an, nefes alırken bile genzimi yaktı. Çekirdekleriyle beraber robotu çekiyorum. Gürültü için kusura bakmayın. Ben ara ara açıp videoda göstermiyorum size ama karıştırıyorum böyle altını üstünü. Şimdi bu kadar irilik bence yeter. İyice ufaltmayayım diyorum. Çok da acıymış. Şimdi süzgeci alacağım. Şimdi süzgeci alma vakti geldi. Fazla suyunu atacağız çünkü. Fazla su kalırsa içinde küflenme yapar. Tam kurumaz. Hazır yağmurda başlamadan güneşli havada değerlendirmek istedim. İnşallah başarılı sonuç alırım. Daha önceden de yapıyordum ama tabii rüzgarlı oluyordu. Daha çabuk kuruyordu hava. O havada. Şimdi böyle bir güneşte bekletelim. Çıkamıyorum ya. Şöyle boşaltalım hepsini iyice. Genzimi yaktı. Bu arada çok acıymış. Neyse bunlar da kalsın. Şöyle biraz ezelim bunu. Felaket. Pul biberi yolma yolunda tıkana tıkana ilerliyorum. <laughs> Çok çok acı. Hava da çok sıcak. Ve altından suyu da akıyor. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Şu an alanım da dar. Şu suyunu akıtmam gerekiyor ki şey yapsın, çabuk kurusun. Şimdi yağlı kağıt sarılmış tepsi üzerine dökeceğim. Aslında tel alıp çıtalarla yapılsa üstüne çok güzel havalanarak kuruyabilir. Öf. Elime gel. Ben de takmadım, inşallah yanmam. Gördüğünüz gibi çıkan suyunu dökeceğim. Çok fazla çıksa sos da çok güzel olur. Ama az çıkıyor.
Aldığım biberler biraz kurumuş, o yüzden sanırım az bir su çıktı. Neyse, çok önemli değil. Onda acı sos yaparız kalanını. Şimdi ben yağlı tepsi yayayım. Tepsiye yağlı kağıt yayayım. Evet, tepsiye yağlı kağıt serdim. Yine buruşturarak yaptım. Size gürültü olmasın diye videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi bunları çok güzel yayalım ince şekilde. Ara ara da karıştırmak gerekiyor kurudukça. Yayalım. Evet, daha sonra balkona götüreyim. Terasta açık havada kurutayım bunları. Kurudukça sürekli karıştırmak gerekiyor. Kimi zeytinyağı koyuyor ama zeytinyağı da zamanla ağır koku veriyor. Birazcık tuzlayayım. Tuz da katayım içine, kaya tuzum var. Şöyle ben hep göz kararı yaparım. Fazla aşırı dökmüyorum. Azar azar döküp karıştırıyorum. Şu an kaya tuzu attım içine. Bu kadarı yeterli sanırım. Şöyle iri taneli değil de kırılmış tanelilerinden daha iyi. Bir de bunların köpük köpük olanları var. Onlardan sakın kullanmayın. Şu an görünmüyor galiba. Evet, şimdi tuzla biberlerimizi bir güzel karıştıralım. Ben tepsinin içinde fazla tutmayacağım. Balkona yaydığım örtüm var. Onun üzerine yayacağım. Şey, kağıtla beraber koyacağım. Çünkü tepside daha çok buhar yapıyor yağlı kağıt arasında. Evet, tuzla çok güzel karıştırdım. Şimdi balkona götürelim. Hadi hep beraber balkona gidelim. Şöyle de kağıda. Sakın elinizi sıyırmayın. Evet, balkona çıkarıyorum. Şu an hava biraz bulutlu gibi ama olsun, önemli değil. Ara ara güneş çıkıyor. Evet, şimdi açık havada kurutmaya devam ediyorum. Şu an böyle bulutlu. Yağmur diyorlar ama zannetmiyorum. Çok aşırı nem var. Çok aşırı. Eğer yağmur yağarsa fırtına dolu, yine action'lı bir hava gelebilir. <laughs> Allah korusun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.